Korona değerlendirmesi.
Tabii şu anda başımızdaki en büyük sıkıntı.
Şimdi ben yarışmacıların psikolojisini biraz anlatmak istiyorum.
Tabii.
Ben de Survivor'a gidip 150 gün kalmıştım. Sonra Kıbrıs finaline geldim. Kıbrıs finalinde bir televizyonu bir açtım, bir baktım. Başbakan değişmiş. Ben giderken başbakan farklıydı. Gelince başbakan farklı olmuş. Yani dünyayla bağlantını komple kaybediyorsun orada.
Evet.
Bu yarışmacılar için bilgi de alamıyorlar ya şu an. Yani sadece onların aldığı bilgi Acun abinin söyledikleri. Zaten yeterli de. Çok fazla bu işlerin içine girmek de doğru değil. Toplumu ben görüyorum şimdi. Şu an toplumun psikolojisi çok iyi değil. Genel olarak marketlerde görüyorum, sokakta insanları görüyorum. Gözlemliyorum. Pencereden bakıyorum sokaklarda gezen insanlar falan. Yani herkeste bir maske var. Tabii önlem almak başka bir şey ama tavırlar değişti. Biz de şimdi devamlı konuşuyoruz. Korona, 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 korona. Ben biraz uzaklaşmaya çalışıyorum muhabbetlerden de. Çünkü ne kadar konuşursan o kadar da yıpratıyor insanı. Yani bu arkadaşlarımıza bu bilgi yeterli.
İyi düşün, iyi olsun mottosuna kesinlikle katılıyorum.
Evet.
Konuştukça ama ya tabii ki burada hani tedbiri elden bırakmamak gerekiyor.
Tabii tabii tabii.
Bilgi sahibi olup gereksiz muhabbetten uzaklaşmak gerekiyor bence.
Bu bilgi yarışmacılara yeterli. Yarışmacılar yarışmasına baksın. Bence dünya üzerinde şu an en güvenli yerlerden biri zaten Survivor'ın şu an çekimlerinin yapıldığı bölge. İzole bir bölge. O yüzden yarışmacıların ailelerinin de asla onları merak etmemesi gerekiyor. Yarışmacılara da zaten bilgi verildi. Yarışmacılar da aileleriyle iletişim kurduğu zaman bir sıkıntı kalmayacaktır. Survivor da bu şekilde devam edecektir. Yani tedbiri de elden bırakmamakta fayda var.
Evet Murat abi.
Şimdi Furkan Dede, bir kere öncelikle tedbirlerimizi alacağız. Psikolojimizi bozmayacağız. Bu olayları en iyi şekilde atlatmaya çalışacağız. Bir kere felaket tellaları var.
Evet.
Bu felaket tellalarından uzak durmamız gerekiyor.
Örneğin
Yani Türkiye'de çok şu anda felaket tellalı var. Neden? Çünkü evet, şimdi ben bugün bakanımızın konuşmasını dinledim.
Bakanımız da bugün açıkladı zaten. Evet.
Bakanımızın konuşmasını dinledikten sonra ben bir oh çektim. Yani psikolojim bozulmadı. Beni rahatlattı sevgili bakanımız.
Evet.
Bu konuşması beni çok rahatlattı. Büyük olasılıkla da Türkiye'yi rahatlattı. Çünkü onu dinleyince bir de çok güzel konuşuyor.
Katılıyorum. Konuşu maşallah.
Bakanımız yani o kadar sakin, heyecanlandırmıyor insanları. Çok güzel yani bu bakanımızı bir kere tanıdığımıza, onunla bu kadar iç içe olduğumuza çok memnunuz ülkece. Çok inanılmaz bir portre çizdi.
Hem bakanımıza hem devletimize hem bütün sağlık çalışanlarına, kamuda çalışanlara, herkese buradan kocaman selam olsun diyelim.
Tabii. Evet. Tabii yani sonuçta bakanımızın aracılığıyla hepsine teşekkür ediyoruz. Bugünkü konuşması beni çok rahatlattı. Ama ve lakin bilgisizce özellikle sosyal medyada inanılmaz insanların psikolojisini bozmak için yaratılmış tipler var.
Bu tiplerden uzak duracağız.
Kesin.
Çünkü yani biz morale ihtiyacımız var. Bak şimdi ben kaç yaşındayım? 57 yaşındayım.
57. Evet.
Evet.
Benim için riskli bir dönem. Sizin için o kadar riskli olmasa da benim için riskli bir dönem. Ama şöyle de bakacağız. Hayat devam ediyor. Bu benim ekmek param. Ekmek param olduğu için ben buraya geliyorum, bu masaya oturuyorum. Ekmek parası için yapanlar çıksınlar. Görevlerini yapsınlar. Ama ben mesela sabah uyanıyorum, ekmek parası olan şuraya gelene kadar evden çıkmıyorum. Herkes bilinçli olsun, ne yapacağını anlasın, ne yapacağını kestirsin, felaket tellallarına fazla önem vermesinler, bilinçli hareket etsinler ve biz bu işten bir an önce kurtulalım.
Bir kere şimdi şöyle bir şey var. Semih sözü vereceğim. Ben bir tık böyle masaya biraz gergin oturdum. Çünkü sebebi şu. Zaten biz evden çıkmayın diyoruz. Hepimiz evden çıkmıyoruz. Sana katılıyorum abi.
Evet.
Ekmek parası mücadelesi için herkes işini yapsın. Şöyle bir şey var abi. Sen şu anda ekmek paran için buradasın ama hasta olsan gelir misin buraya?
Evet. Hasta olsam zaten tehlikeye atmamak adına gelmem. Siz de mesela, siz de evet.
Yani ben şu bugün gördüm. Yani az önce hani ya hasta olup dolaşan insanlar var ama olmaz ama böyle bir şey yani.
Hasta olup dolaşan insanlar saygısız.
Ama yani bunun yani hem kendine hem diğer insanlara ne kadar yani bu hani caniliktir yani bu yani.
Tabii. Şimdi bak sana bir şey söyleyeyim. Şimdi bakanımızı dinliyoruz, herkesi dinliyoruz. Şimdi şu andaki en riskli üçümüzün arasında şurada bu masada en riskli benim.
Evet.
Siz eğer hasta olursanız en ufak hapşurup en ufak öksürdüğünüzü hissettiğiniz an biz Murat abimizi tehlikeye sokacağız diye bu bilinçte olacaksınız ve özellikle yaşlılara, bizim gibi yaşı fazlalaşan insanların yanına yaklaşmayacaksınız. Bu sizin sorumluluğunuz olsun. Ama bakıyorum ki bazı genç arkadaşlar var, yaşlı insanları düşünmeyerek onların yanında aksırıp puskuruyor falan, ne yaptığını bilmiyor.
Abi sadece yaşlı insanlar da değil. Oradan oraya gider, oradan döner senin ailene gelir. Bunu nereden biliyorsun yani?
Tabii.
Dünya küçük.
Tabii.
Hani sen umursamaz davranıyorsun belki falan ama hiç nereden ne çıkacağı belli
Evet.
Tabii bu noktada doğru söylüyorsun.
olmaz. Yani sevgili seyircilerimiz, hasta olup dışarı çıkılabilir mi bu zamanda? Böyle bir zamanda yani.
Çıkmayacak. Bak.
Evinize kendinizi kapatın yani.
Pardon, bir şey diyeceksin de.
Evet.
Tamam.
Doğru söylüyorsun. Yani çok rahat bulaşan bir virüs olduğu için. Şimdi ben Galatasaray camiasına da geçmiş olsun demek istiyorum.
Geçmiş olsun dileyelim.
Sayın Fatih Terim de açıklama yaptı Twitter'dan.
Evet, evet, evet.
Yani geçmiş olsun. Ben
Bütün camialara yani bütün sporculara test yapılıyordur şu anda.
Sayın Bakanımızla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Sayın Bakanımızın arkasında, Fahrettin Koca'nın arkasında neden bir kamuoyu oluştu biliyor musunuz? Süreci çok şeffaf yönetiyor. Hiçbir şey saklamıyor. Halkı hep bilinçlendirmeye yönelik hareketler, adımlar atıyor. Sizin dediğinize şu noktada katılmıyorum. Hani felaket tellalları var. Var. Her dönemde çıkar. Ama onlar genelde politik olarak çıkarlar. Şimdi bu politik bir konu olmadığı için, Sayın Bakanımızın da tavrı politik olmadığı için bu noktada ben çok az görüyorum o felaket tellallarını. Yani şu an sosyal medya bu konuda çok kirli değil. Bu konuda sosyal medya da yani hep herkes aynı şeyi düşünüyor. Belki sağlık olduğu için bilmiyorum ama yani bu süreç çok güzel yönetiliyor, öyle gözüküyor.
Ya şöyle bir şey var.
Ben tebrik ediyorum.
Felaket tellalları zaten büyük sıkıntı ama bak Murat abi şimdi insan yaşayınca, şimdi ben yani yaşadığım için sinirlendim ya.
Yani ihbar hattı olsa ihbar ederim bak.
Var var, ihbar hattı var.
Yani
186 mıydı? 186, 187 olsa gerek.
ihbar edebilir. Çünkü yani şöyle bir bunun bir cezayı yaptırmıyor abi. İnsan hasta olup da affedersiniz salya sümük hasta bir biçimde nasıl gezebilir dışarıda yani şu anda? Herkesi nasıl bu kadar riske atabilir? Yani üstünde o semptomları görüyorsun. Evet. Hadi ufak tefek de görmüyorsun. Bayağı yani elinde mendille geziyorsun yani.
Asıl şunu bir bu işin uzmanlarına da sormak lazım. Ben dinliyorum televizyonlarda. Birçok programda hep anlatıyor uzmanlar da. Şunu net olarak öğrenmek lazım. Bu semptomları gösteren herkes koronavirüsü mü?
Abi koronavirüsü olup olmamasının şu an hiçbir önemi yok.
Önemli değil tabii tabii. Kimseye bulaştıramazsın, o ayrı mesele.
Şu anda sen eğer gribe benzeyen semptomları kendinde görüyorsan kendini evde tutacaksın.
Tabii tabii tabii.
Ya biz hasta olmayanları evde tutuyoruz zaten şu anda.
Evet.
Bizim şu anda mottomuz ne? Ne diyoruz burada ekranda? Evde kalın, evde kalın, evde kalın diyoruz herkese. Ben gün içerisinde inan abi her şeyimi stoklamışım yani. Hani evden zaten çok fazla bir şey yemiyorum. Hani az yemek bağışıklığı daha çok yüksekte tuttuğu konuşuluyor. Ben de öyle biliyorum. Az yiyorum ama hani zaten normalde biz evde kalmamız gerekirken kendini kötü hisseden insanın dışarıda gezmesinin cinayetten bence hiçbir farkı yok yani.
Herhalde bak bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi bir kere bugün bir televizyon kanalında hangisi olduğunu unuttum. Bir olaya rastladım. Çok enteresan. Muhabir kız arkadaşımız yolda yaşı 65 üzerinde olan bir beyefendiye rastlıyor yolda. Yaşı 65'in üzerinde olan beyefendinin şu anda sokağa çıkma durumu var mı?
Yok.
Yok. Kız gidiyor beyefendiye. Diyor ki işte böyle böyle yaşınız nedir yani bir kimliğinize falan bakalım. Yaşınız geç anlıyor kız. O da diyor ki seni şimdi diyor savcılığa şikayet edeceğim diyor muhabire. E beyefendi sen sokaktasın.
Niye?
Sen 65 yaşın üzerindesin.
Niye şikayet ediyormuş?
İşte kız onu rahatsız ediyormuş. E kardeşim sen yani sokakta olan sensin.
<laughs>
Sokağa çıkma yasağını senin yaşıyorsun. Senin yasak olan kızı sen savcılığa şikayet ediyorsun.
Murat abi bu neyle ilgili biliyor musun?
Yalnız bir dakika bir şey pardon bir şey söyleyeyim.
Eğitimle ilgili, bilinçle ilgili.
Abi eğitim bizde hepsi eğitimli, eğitimli.
Eğitimle ilgili.
Eğitimli ben sana söyleyeyim ama işlerine mi gelmiyor? Bir kere bir şey rica ediyorum buradan. Yaşı 65.
Evet, bizim basketbol şubemizde çok özür dilerim. Cenk Renda. Cenk abimize buradan kocaman geçmiş olsun dileyelim efendim.
O da mı pozitif çıkmış?
O da pozitif çıkmış. Evet.
Hepsine geçmiş olsun. Şimdi bak Furkan dede, biz büyüklerimize toplum olarak hep saygı duyan, ellerini öpen, büyüğümüzü gördüğümüz zaman önümüzü ilikleyen, değil mi? Yaşlılarımıza hep saygı duyduğumuz bir insan figürüyüz biz toplum olarak. Ama bakıyorum ki biz bugüne kadar hep onların ellerini öptük, onlara saygı gösterdik. Onlar da lütfen bize saygı göstersinler. Çünkü onların bize saygı göstermesi şart. Çünkü onlar bizden büyük ve onlar daha bilinçli olması lazım. Ama bakıyorum ki 65 yaşın üzerindekiler Teyzelerimiz, amcalarımız bu olaya çok riayet etmiyorlar. Çünkü görüyorum yani ben. Sokağa çıkmak istiyorlar hala.
Bir grup, bir grup.
Ama yani bir grup bir grup abi.
Hepsini demeyelim, bir grup.
Bir grup bir grup ilgilenmez. Bir kişi olur, 100 kişiye geçer.
Doğru doğru yani.
Olmaz. Bir kişi yani
Ya bütün
Zaten bir şey söyleyeceğim.
istisnalar öyle olmaz.
Bunun videolarını görmüyor musunuz? Bir tane kutunun içerisine orada 1000 tane işte hücreyi gösteriyor.
Evet.
Bir tane virüsü tık atıyorsunuz.
Evet.
Tak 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 sistem kuruluyor, ondan sonra iş devam ediyor.
şimdi burada bütün 65 yaş üstünü de yargılayamayız burada.
Ve şöyle bir şey var.
Çok bu konuya duyarlı yaşlılarımız, büyüklerimiz de var.
Var, hayır zaten
Ama
Ya biz de hepsini mi yargıladık be
duyarlı zaten.
yani gençlerin içinden de çıkıyor, yaşlıların içinden de
abi? Sen de öyle bir konuşuyorsun ki ya.
Semihciğim şimdi sen öyle bir şey söylüyorsun ki Murat abi sanki bütün 61...
çıkıyor.
Hayır.
Hayır öyle değil.
Ya bu hep böyle. Ben bir şey anlatıyorum abi. Bu benim anlattığımı değiştiriyor.
Yok yok, sen hayır sen böyle genel konuşuyorsun.
Beni tribünlere atıyor sürekli. Öyle bir huyu var.
Hayır, genel konuşunca ben sana aslında yardımcı oluyorum burada.
Sen kendi fikrini söyle abi. Benim fikrim üzerine konuşma. Ya tamam, ben senin yardımına ihtiyacım yok.
Yanlış anlaşılmasın diye.
Sen kendi fikrini söyle. Benim fikrim üzerine bir şeyler söyleyip beni taca atmaya mı çalışıyorsun?
Taca atmıyorum işte, sen genel konuştuğun için genel konuşma.
Ne yapıyorsun? Anlamadım ki ben. Tamam, ben öyle konuşuyorum. Beni anlayan anlıyor zaten.
Şimdi ben yönetmenimiz Yalkın Bey'den de rica edeceğim. Bu hastaları gördüğümüz zaman bir ihbar hattımız varsa onu da bize söylesinler. Buradan bizi kaç kişi izliyorsa biz de buradan duyuralım. Bir hasta görüldüğü zaman hasta olan kişi eğer elini kolunu sallayarak dışarıda geziyorsa ihbar edin efendim. Etsinler abi. Etsinler. Hasta olan kişi dışarı çıkamaz. Cinayetten alo 184'müş. Evet. Alt tarafa da verebilir miyiz? Evde Kal Türkiye'nin yanına da verelim. Alo 184'ü arıyorsunuz. Hasta bir kişiyi görürseniz dışarıda lütfen istirham ediyorum, rica ediyorum sizden. Arayın, ihbar edin telefonla. Çünkü bunun bu zamanda cinayetten hiçbir farkı yok.
Peki sana bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bugünkü dediğim o muhabir kızla beyefendinin durumunu bütün Türkiye gördü mü?
Ben izleyemedim abi.
Ben görmedim, ben de görmedim.
Ben izleyemedim.
Görmedi. Ben gördüm. Peki şimdi bir dakika, o delil midir? Televizyonda gözüktü. Delil midir?
Delildir, delildir.
Evet.
Peki o kıza seni savcıya verin diyen amca, hatalı olan amca, sokağa çıkan amcayla ilgili ne yapıldı? Ben şimdi buradan soruyorum.
Yapılsın, savcı suç duyurusunda bulunsun.
Buradan soruyorum.
Şimdi
Şimdi bir dakika, bu olmuş bir şey, gördük, ben gördüm. O amcaya ne yapıldı?
evet.
Nasıl bir şey yapıldı o amca? Bir görelim, bize göstersinler.
O zaman ben de Cumhuriyet savcılarını göreve davet ediyorum.
Ha, yani görelim.
Şimdi şöyle bir şey var tabii <laughs> ben daha çok şöyle ben daha çok yaşlılardan çok ben gençlere kızıyorum. Şimdi yaşlılara da tabii hani ben yaşım küçük diye öyle bir haddi şey yapmıyorum. Çünkü çok tontonlar, <laughs> sevimliler, herkesin böyle bazı komik olaylar falan oluyor. Hani herkes dikkat etmeye çalışıyor. Bilinçli olarak kesinlikle dikkat etmesi lazım. Ama burada esas problem gençlerde, gençlerde yaşlılardan çok gençler. Çünkü gençler dolaşıyor abi.
Gençler niye dolaşıyor biliyor musun?
Gençler geziyor abi. Gençler çok hareketli.
Gençler niye dolaşıyor ama? Gençlere de şöyle bir şey empoze edildi. Nasıl olsa diyorlar size bir şey olmaz, sizin ikinize bir şey olmaz, Murat amca gider.
Ha size bir şey olmaz. Tabii.
O psikolojiyle yaşarsanız biz gideriz. Onun için dikkat edin. Yani sizin yüzünüzden biz gitmeyelim
Tabii, tabii olmaz.
Bakın ben size bir şey söyleyeceğim.
ha.
Bakın daha tam bugün Sağlık Bakanımızın ben Instagram hesabına girdim. Bugün bununla ilgili bir şey söylemiş. Hemen şimdi okuyacağım. Fahrettin Koca Sağlık Bakanımızı takip edebilirsiniz diyorum.
Bakayım şimdi açayım. Evet. Son 24 saatte 3672 test sonuçlandı. 293 yeni tanı kondu. Çabalarımıza rağmen hastalığa yenik düşen 7 insanımız daha oldu. Allah rahmet eylesin diyelim. Gençlere uyarımız var. Bakın bunu büyük harflerle yazıyor. Gençlere uyarımız var. Bize, uyarı bize bakanımızdan geliyor.
Bakanımız diyor değil mi?
Salgının dışında değilsiniz. Hayatınızı yavaşlatın. Risk ortamına girmeyin. Riski evinize taşımayın. Evde kalın. Hayat eve sığar diyor. Biz ne dedik? Bakanımızı dinliyoruz. Uyarı yapıyor bize. Yani şimdi ben şunu da anlamıyorum Murat abi. Yani iş çığırından çıktı. Şimdi sokağa çıkma yasağı ilan edilsin. Zaten şu anda sokağa çıkmak yasak aslında.
Tabii.
Yani aslında yasak, elzem işleri olan insanlar sokaklarda olabilirler. Aslında illa bizim başımızda askerin silahıyla, yani biz çok akıllı bir milletiz. Biz zaten sokağa çıkmanın şu an tehlikeli olduğunu 7'den 70'e, doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine biliyor olmamız lazım zaten. İlla bir askeri görevde vatani görevini yapan kolluk kuvvetlerimiz bu kadar olaylarla uğraşırken, dış mihraklarla sağda solda uğraşırken bir de bizim başımızda silahla mı beklesinler?
Olmaz.
Biz bunun bilincinde olmayalım mı yani devlet olarak, gençler olarak?
Benim kendi yaptığım ne biliyor musunuz? Ben şimdiye kadar, bu yaşa kadar hep gribi şöyle yaşadım. Duş alıp dışarı çıktığım zaman, saçlarımı kurutmadan dışarı çıktığım zaman hep hasta oluyorum. Genel. Başka hiçbir zaman olmadım. Şimdi ne yapıyorum? Saçımı kurutuyorum, bere takıyorum, kalın giyiniyorum. Bu. Kendimce önlemim bu. Artı kendimce karantinam şu. Ben bugünlerde senle ve Murat abiyle görüşüyorum. Başka kimseyle görüşmüyorum. <laughs> Sen hasta mısın? Değilsin. Murat abi hasta mı? Değil. Benim bu hastalığa yakalanma ihtimalim çok zayıf. Olabilir. Bilmiyorum ama mukadderat. Ama çok zayıf. Benim karantinamın içerisinde siz de varsınız. Siz başkalarıyla görüşmediğiniz zaman benim hastalığı kapma ihtimalim çok zor. O yüzden sizden <laughs> rica ediyorum. <laughs> Dikkat edin kendinize.
Yani.
Evet. Bakın şimdi hemen Caner kardeşim bana yollamış. Galiba Twitter'dan mı bakanımız attı bunu Caner? Twitter'dan mı attı? Büyüklerimize seslenmek istiyorum. Bu toplumun sizin hayat tecrübenize ihtiyacı var. Evlatlarınızın vereceğiniz tavsiyelere ihtiyacı var. Torunlarınızın sevgi ve ilginize ihtiyacı var. Bunları hastayken yapamazsınız. Hayatınızı riske atmayın, tedbirlere uyun. Hayat eve sığar diyor sevgili bakanımız. Gerekli uyarıları yapıyoruz.
Allah yardımcımız olsun.
Evet, Acun abiye de teşekkür ediyoruz.
Başka yapacak.
Oradaki yarışmacılara açıklaması iyi oldu.
Tabii.
Herkes ailesiyle ilgili zaten aileler her zaman istediği zaman şu anda Dominik'teki yarışmacıları arayabileceğini, her aradığında bir dakika içerisinde oradaki yarışmacılarla konuşacağını zaten iletti. Perviz galiba görüştürecek.
Azerbaycan'ı sordu.
Evet.
Evet, iki tane çocuğu olduğu için görüşecek Perviz.
Efendim? Azerbaycan'ı sordu. Evet. Azerbaycan biriz, farklı ülke değiliz.
Tabii.
Geçmiş olsun diliyoruz. Bu uyarılarımızın hepsi Azerbaycan için de geçerli zaten. Biz neysek Azerbaycan'da odur diyoruz efendim ve